Biyografi Ansiklopedisine hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmanlı Devleti'nin yirmi üçüncü padişahı üçüncü Ahmet'in hayatını anlatacağız. üçüncü Ahmet ya da divan edebiyatındaki mahlasıyla Necip, otuz Aralık bin altı yüz yetmiş üçte Dobriç'te doğmuştur. Annesi Emetullah Rabia Gülnüş Sultan, babası ise dördüncü Mehmet'tir. yirmi üçüncü Osmanlı Padişahı, yüz ikinci İslam Halifesidir ve Lale Devri'nin padişahıdır. Aynı zamanda şair, hattat ve müzehhip olarak bilinir. Lale Devri, zevk ve sefa devridir. Bu ismi almasının sebebi İstanbul'da yetiştirilip zamanla ünü dünyaya yayılan lalelerdir. üçüncü Ahmet döneminde ilk öğrenim zorunlu hale gelmiş, ilk kez çiçek aşısı uygulanmış, çeviri konseyi açılmış, çeviri alanında enstitüleşme başlamıştır. Sultan ikinci Mustafa'nın öz kardeşi olan üçüncü Ahmet, şehzadeliğinde iyi tahsil görmüş, ünlü hocalardan ders almıştır. Abisinin tahttan indirilmesi üzerine yirmi iki Ağustos bin yedi yüz üç tarihinde otuz yaşındayken Edirne'de tahta geçmiştir. Necip mahlasıyla çok güzel şiirler yazmış ve musiki ile yakından ilgilenmiştir. Divan şairlerinden Urfalı Nabi Efendi'nin hem kendisini hem de şiirlerini çok sevmiştir. Gençliği diğer Osmanlı şehzadelerine göre şehzadelerin öldürülmesi geleneği kalktığından daha rahat geçmiştir. İstediği şeylerle ilgilendiği için bilgi ve görgüsü artmıştır. Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip etmiş ve matbaanın Osmanlı'ya gelmesi için çok çaba sarf etmiştir. Padişahlığının ilk zamanları tamamen disiplinden çıkmış olan Yeniçerileri yatıştırarak geçmiş, ancak kendisini padişah yapan Yeniçerilere karşı yine de etkili olamamıştır. Sultan üçüncü Ahmet'in sadrazamlığa getirdiği Çorlulu Ali Paşa ona idari konularda yardımcı olmaya çalışmış ve hazine için düzenlemelerde bulunmuştur. Yine onun zamanında Rusya ile olan ilişkilerde gerginlik yaşanmış, Rusya'nın sıcak denizlere inmek için Orta Asya ve Balkanlardaki toplumları Slavlaştırmaya çalışması sorun teşkil etmiştir. Ayrıca Ruslar Osmanlı içindeki Ortodoksları kışkırtarak iç karışıklığa ve devleti zayıflatmaya çalışmışlardır.
bin yedi yüz on bir yılında Ruslarla Prut Savaşı yaşanmış ve Osmanlı Devleti bu savaşı kazanarak Azak Kalesi'ni geri almıştır. Böylece Karadeniz tekrar Osmanlı Gölü haline gelmiştir. Ayrıca bu anlaşmayla Rusya'nın Lehistan'ın iç işlerine karışmayı bırakması kararlaştırılmıştır. Osmanlı Devleti kazandığı bu başarıdan sonra daha önce kaybettiği Mora'yı da Venediklilerden tekrar almaya çalışır. sekiz Aralık bin yedi yüz on dörtte Venedik'e açılan savaş sonucunda Silahtar Ali Paşa Mora'yı fethetmiştir. Lakin Avusturya bu durumu kabul etmeyip Karlofça Anlaşması'na göre Mora'nın Venedik'e geri verilmesini istemiştir. Bu anlaşmazlık sonucunda Avusturya ile savaş çıkmış ve iki yıl sürmüştür. bin yedi yüz on yedide Sadrazam Silahtar Ali Paşa'nın şehit düşmesiyle Belgrad düşman eline geçmiş, yerine sadrazamlığa gelen damat İbrahim Paşa barış teklifini kabul ederek Pasarofça Anlaşması'nı imzalamıştır. Bu anlaşmaya göre Yukarı Sırbistan ve Belgrad Avusturya'ya, Bosna ve Arnavutluk kıyıları da Venedik'e verilmiş, Mora Yarımadası ise Osmanlı'da kalmıştır. Pasarofça'dan sonra Osmanlı'da yepyeni bir dönem başlar. bin yedi yüz otuz yılındaki Patrona Halil isyanına kadar on iki yıl süren döneme Lale Devri denir. Lale Devri, Sultanahmet'in barışçı siyasetinin sonucu olarak ortaya çıkmış, edebiyat, kültür ve sanat alanında gelişmeler yaşanmış, teknik konularda da Avrupalı devletlerden etkilenerek yenilikler gerçekleştirilmiştir. Osmanlı Devleti, Paris, Londra, Viyana gibi Avrupa başkentlerine ilk kez geçici elçiler göndermiş, matbaa kurulması için düzenlenen padişah fermanı üzerine Paris elçisi Mehmet Çelebi'nin oğlu Said Efendi ve İbrahim Müteferrika on altı Aralık bin yedi yüz yirmi yedide ilk matbaayı kurmuşlardır. Aynı zamanda Yalova'da bir kağıt fabrikası kurulmuş, İstanbul'da sık sık çıkan yangınları kontrol altına alabilmek için Yeniçerilerden oluşan bir itfaiye örgütü oluşturulmuştur. Çevre düzenlemesine de çok önem verilmiş, her tarafa köşk, saray ve lale bahçeleri yapılmıştır. İstanbul'da bir kumaş fabrikası, bir de çini imalathanesi açılmış, ayrıca Doğu kültürünün klasik eserleri de ilk kez Türkçe'ye çevrilmiştir. Sultanahmet döneminde mimari çalışmalara da çok önem verilmiş, Üsküdar Yeni Valide Camii, Çorlulu Ali Paşa Medresesi, İbrahim Paşa Camii ve Külliyesi, Ortaköy Camii Çeşmesi, Sultan üçüncü Ahmet Çeşmesi yaptırılmıştır.
Sultan üçüncü Ahmet Çeşmesi Osmanlı şaheserlerinden sayılmaktadır. Çorlulu Ali Paşa Medresesi ve bahçesi ise günümüzde nargile severlerin ve turistlerin uğrak noktasıdır. Lale Devri'nde bunların dışında su bentleri, çeşmeler inşa edilmiş ve restorasyon çalışmaları yapılmıştır. İstanbul halkı yıllar süren savaşlardan sonra böyle bir dönem yaşadığı için çok mutludur. Lale Devri bin yedi yüz otuz yılında on yedinci A bölüğü Yeniçerisi Patrona Halil ve yandaşlarının çıkardığı isyan ile Sultanahmet'in tahttan indirilmesine kadar sürmüştür. Patrona Halil ve yandaşları Damat İbrahim Paşa'nın açtığı zevk ve sefa devrinden memnun değillerdir ve yapılanları israf olarak görmektedirler. Bunun üzerine harekete geçmişler, camilerde ve meydanlarda propaganda yaparak ayaklanmanın zeminini oluşturmuşlardır. yirmi beş Eylül'de ayaklanmayı başlatmışlar, lakin halkın onlara katılmama endişesiyle vazgeçmişlerdir. Üç gün sonra Beyazıt Camii'nin Kaşıkçılar Kapısı tarafından yürüyüşe geçerek ayaklanmayı resmen başlatırlar. İsyancılar esnafı da ikna edip kendilerine katmış, hapishaneleri boşaltmış ve Yeniçerilerden yardım görmüştür. Bu gelişmeler üzerine Sultanahmet isyancılara ne istediğini sormuş, İsyancılar damat İbrahim Paşa ile birlikte otuz yedi kişinin kendilerine teslim edilmesini istemişlerdir. Bunun üzerine damat İbrahim Paşa ve bazı devlet adamları idam edilerek isyancılara teslim edilmiştir. Lakin isyancılar gene de vazgeçmemiş, Sadabat Köşkü'nü yakmışlardır. Ayrıca ünlü divan şairlerinden Nedim de isyancılardan kaçarken damdan dama atlamış ve düşerek ölmüştür. İsyancılar sonrasında Sultanahmet'in tahttan indirilmesini istemiş, kendisine ve ailesine zarar verilmeyeceği takdirde bunu kabul edeceğini bildiren Sultanahmet tahtı Şehzade Mahmut'a bırakmıştır. Sultanahmet bir Temmuz bin yedi yüz otuz altıda altmış iki yaşındayken İstanbul'da vefat etmiştir. Naaşı Yeni Cami Turhan Valide Türbesi'ne defnedilmiştir. Sultan üçüncü Ahmet yirmi bir evlilik yapmış, on dört erkek, yirmi dört de kız çocuğu olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni yayınlanacak biyografilerden haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.